Sabah akşam.
Brawl Stars.
Sabah akşam.
Brawl Stars.
Çarşamba, Perşembe.
Brawl Stars.
Cuma, cumartesi.
Brawl Stars.
Brawl Stars.
You know about rolling down in the deep. When your brain goes numb, you can call that mental.
Yanana yandı gönül ömrüm azap.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim başım ağrısı yadımdadır yarım canım.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Hey, baby, let me see it.
Baby, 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 baby.
I just wanna eat it. Baby, let me see it.
Та-та-та.
Стреляй, Убегаешь, смотришь, Грата.
Па-па-па. От меня мне в глаза. Та-та-та.
Don't even try, cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling black, watch me down. Must be
Jumping on my dick, I know she like it.
Bir gün her şey son olunca, sahte aşkları bulunca, kader seni unutur mu, yapışır sana kanınca. Unut gitsin dertlerini, çektiklerin yetmedi mi? Terk et artık sevmediyse, gözyaşların bitmedi mi? Keşkeleri koy kenara, süslen hadi bak aynaya. Unutanı sen de unut, at kendini diskolara.
Uh-huh. Let's rage.
천사 같은 하이 끝은 악마 같은 vibe 또 미칠 듯한 high.
Ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby.
Hey, you broke my guitar!
If only I could feel, feel, feel pain.
This is too much.
That stings!
I'm so sorry.
Kanka eğer bu kapıdan çıkarsan bir daha gözüme görünme. Bu kapı mı? Evet.
Begin the curl-ups now. Ready? Begin. Up. Down. One. Up. Down. Two. Up. Down. Three. Up. Down. Four.
Gözlerini kapatır mısın? Kapat kapat lütfen. Şimdi simsiyah bir şey görüyorsun orada. İşte benim de hayatım sensiz böyle bir güzelim.
Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way.
Hayatım çok uzun görmüşsen, yalnızlar şehrine hoş gelmişsen.
Yüzüne güleni dostum.
Ben sana, vallahi dert oldun bana, kurban olurum ben sana, olmazsa kal.
Magic.
Evçi tipçi zamane le babu le dade dilu cigerim katiya vi derde dünyayı.
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu? Ulan yaşıyor musun lan sen, ölmedin mi?
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok. Halimi sor galiba zor. Sarmadı sanırım bu boktan yok.
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Niye kast?
Dost dediğim adama
Bir kızı sevdim yüreğimi ver. Derdimi bilmedi bilmedi bilmedi. Derdimi bilmedi bilmedi bilmedi. Derdimi bilmedi bilmedi bilmedi. Derdimi bilmedi bilmedi.
Bereteli velet.
Damn mind, tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I'm feeling low.
Давай прыгай, какашка.
Sağdan bir sağdan bir soldan bir sağdan bir soldan bir sağdan bir soldan bir sağdan bir soldan bir sağdan.
All we need is somebody to lean on.
No more. I wanna f, but I'm broken hearted. Cry, cry, cry. But I like to party.
No more. I wanna f, but I'm broken hearted. Cry, cry, cry. But I like to party.
No more. I wanna fuck, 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 but I'm broken hearted. Cry, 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 but I like to party.
No more. I wanna f, but I'm broken hearted. Cry, cry, cry. But I like to party.
No more. I wanna lie, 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 but I'm broken hearted. Cry, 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 but I like to party.
Dön bakalım bir şöyle. Beğendin mi kendini?
Çok beğendim.
Ben seni hiç beğenmedim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Çünkü çok bayıldım.
Pardon, bir tane double ristretto twenty non-fat organic chocolate brownie frappuccino, extra hot foam and whipped cream, upside down double blended alabilir miyim acaba? Ee, köpüğü az olursa sevinirim.
Ne istiyor abi? Sütlü kahve.
Jumping on my dick, I know she like it 'cause